İlk defa Temu'dan sipariş verdim. Çok merak ediyorum. Gelin birlikte açalım. Aslında daha büyük bir paket bekliyordum ama bakalım şimdi. Telefon kılıfları gerçekten beklediğimden güzel geldi. Desenler falan aşağı yukarı fotoğraftaki gibi, ben bunları çok net bir şekilde kullanırım. Şu peçeteleri açalım. Ay çok güzel bence. Beklediğimden iyi geldi. Peçeteler on puan alabilirsiniz. Yani gerek var mıydı bilmiyorum ama gerçekten yumuşacık olduğunu söyleyebilirim. Bununla birlikte saç fırçalarınızı, taraklarınızı temizleyebiliyorsunuz. Aralara böyle saçlar doluyor ya, ben çok zorlanıyorum temizlerken. Hem ince hem de sert telleri var. Fırça başlığı bunlar. Makyaj fırçalarınız kirlenmesin diye kullanabilirsiniz. Seyahatte de çok mantıklı olur. Mutfakta en çok kullandığım şey ve asla yeterli olmuyor. O yüzden çok uygun fiyatlı olduğu için böyle kocaman bir set aldım. Bu minik bir titreşim önleyici, hemen raketime takacağım. Bu alışverişin favori parçası budur. Bu arada annem için iki parça aldık. Biri böyle plastik bahçe terliği, diğeri de makyaj yaparken kullanmalık yakın gözlüğü. Bu aparatla birlikte yumurtanın sarısını ve beyazını ayırabiliyorsunuz. Yani çok saçma ama çok mantıklı. Oldukça küçük ama çok tatlı bir makyaj süngeri. Yani dokusu falan da ilk anda çok hoşuma gitti. Çantaya atmalık böyle aynalı minik bir tarak aldım. Böyle Stanley'nin pipetli termosları için. Ne denir buna? Pipet kapatıcı mı aldım? Süs mü aldım yani? Ne kadar ihtiyacım vardı bilmiyorum ama çok tatlı durdu. Makyaj fırçalarını kolay temizlemek için böyle tırtıklı bir aparat aldım. Renkler aynı fotoğraftaki gibi ve dokusu tiril tiril, hemen deniyorum. Bu alışverişin en kaliteli parçası budur. Mutlaka satıcıyı bulup size de söyleyeceğim. Aldıklarımla ilgili yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Hepinizi çok öptüm.